Ağyârın ağzından duydum yârin geleceğini. Vakit geceydi, karanlıktı, yapış yapıştı. Yârin ayaklarına taş değmesin diye gelirken bütün uyku kuşlarını azad ettim. Geceye ay oldum ben. Gül bahçelerinde demlenmiş meltemleri çağırdım. Gülsuyuyla yıkadım ufukları. Gözcüler bıraktım kapılara. Yük hangi yöne ağdırsa ağırlığıyla öte yöne tay oldum ben. Gene bir müjdeyle kör kütük sarhoş oldum. Gene her kadehteki şarap yârin adı. İçtikçe çözüldüm, sabrım kalmadı. Fırlamak üzere ok olan canım hasretle gerilmiş bir yay oldum ben. Uzaktan geçip gidiyor kervan uzaktan. Belki/ler eğiriyorum ince ince. Birisi dese ki işte o geldi. Ne kadar kızıl bakır gece varsa hepsine o anda kalay olurdum ben. Nasıl gireceğim artık konuğu gelmeyen eve? Helal sofralar donatan gönlüme ne diyeceğim? Yol kenarına dizilmiş ağaçlara yalnızlığın hangi rengini giydireceğim? Kurban kimliğimle pay pay oldum ben. Diyelim ağyâr zevk için yalan söyledi. Sanki yar bilmiyor muydu beklediğimi? Kokusu vurup geçti, kendi gelmedi. Gün doğacak, düğün gecemizse yaralı. Yine ele güne rüsvay oldum ben.